Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün yanımda Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk.
Bugün e, P K X D'de öyle takılacağız. Gel Yusuf. Vallahi benim yapmayı düşündüğüm... Ya gel ya. <laughs> Ezik. Bin.
Ben çok yavaşım.
İyi baba. Arkadaşlar bu arada Yusuf'un kanalında abone, abone olabilirsiniz. Yusuf kanalın ismi neydi?
Muhammed kardeşler.
Muhammed Kardeşler.
B'ydi.
B. Artık ona da ya ona abonelere söyle.
D D.
Ona takipçilere söyle.
Nereye gidiyoruz?
E, nereye gidiyoruz? Ee, su şey yeni gelen su Monster Laboratuvar denen şeye girmeyi planlıyorum. Ama aynı servere düşer miyiz? O yüzden aa, aa benim gün serim bozuldu. Aa! Aynı seriye düşer miyiz? Dur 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 dur. Ha, tamam gel gel gir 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 gir. Tamam. Bugün ee, böyle canavarlar <laughs> falan kaçırız, bir şeyler yaparız.
Kanka perşembe toplayacağız.
Ne?
Perşembe toplayacağız.
Oğlum biliyorum. <laughs> Ben bunu kaç kere oynadım. Aa ben hala hızlıyım. Ama oyun başlayınca bitiyor.
Ben ilk defa geliyorum.
Gel şuradan gelek.
Gel. Gel. Ben gidemiyoruz.
Oğlum oyunun sesini kısacağım, telif yiyeceğim ya. Gel gel. Oyun YouTube YouTube lütfen bana telif atma. Her videoma zaten telif geldi. Yüzden fazla video çektim. Hepsine telif geldi.
Ömer neredesin?
Hepsini silmek zorunda. Oğlum neredesin baba?
Ben buldum seni.
<laughs> Gel lan gel gel. Gel gel. Yakalanma tamam mı? Ayrılalım. Yakalanma tamam mı? Hadi gel gel.
Ben buradayım.
Hatta gel bir lan gel lan. Gel birlikte dolaşalım.
Ben perşembe
Kanka ben canavara ya kanka ben canavarı kovalattırmak istiyorum ya. Gelsene. Canavarı bulak kovalattırak. Heyecan, aksiyon birazcık aksiyon. Neredesin? Ya beni bırakıp gitme. Oğlum dur. Gel canavarı bulalım. Oğlum canavarı aksiyon yapalım. Gel gel. Aynı izdeyiz yavaş ama. Aa can kırmızı yandı. Kırmızı yandı. Aa!
Var bir şeyler oluyor.
Fark etmedim. Öldüm ben.
Öldü mü?
Öldüm.
Ömer.
Beni lütfen, tamam mı?
İzliyor değil mi şu an?
He he izliyorum seni. Erke Bütün takipçiler seni izliyor. Kaç kişi izliyor sence?
Hmm, kaç kişi?
Bilmem. Ben nereden bileyim?
Her yere bakarak dikkatlice gidiyor.
Videoyu... Aa, ana göre...
Aa, perşemen, perşemen buldum.
Abi. Perşembe. Hadi herkes seni dinliyor. Seni takipçilerle bırakıyorum. Hadi ben gidiyorum. Su içeceğim. Sen takipçilerle konuş. Vallahi gidiyorum. Videoyu yayınlayınca
Arkadaşlar korkuyorum. Arkadaşlar bir tane daha personel öldü. Ona doğru gidiyoruz. Ama nasıl bir tane daha hiçbir fikrim yok. Bu arada açıklamada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. İsmi Hamza kardeşler.
geldim. Sübhanallah. Zemzem suyu be. Ee ne yaptın? Oy.
Saklanıyorum.
Kanka senin bir şey yapmana gerek yok şu anda. Saklan ya.
Bir tane personele gidiyorum.
Aa kazandınız. Ha ben de kazandım. Ben de kazandım. Gel ben geldim.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever.
Kanka ben iki katı alacağım. Hoppala. E çünkü...
Reklam. Arkadaşlar bu Ömer'e de reklam gelmiyor ya.
<laughs> Tabii. P K X D beni seviyor. Valla ben bunu nasıl becerdim hiçbir şey bilmiyorum. Acaba birisinin hesabını bir şekilde çaldım mı? Bakın çarkı çevir reklamlar yazıyor. Tıklıyorum. Böyle. Kanka bir daha girek. Ben öldüm ya. Saymıyorum bunu. Dur ben seni tekrar davet edeceğim. Gir bakalım.
Kanka bir reklam girdi.
Kanka bak Reis kanalına girip izlersin tamam mı kendini?
Kanka telefonun şarjı bitiyor.
Telefonun şarjı mı bitiyor? Şarjı kaç?
on sekiz.
on sekiz tamam. on beşe kadar oynayak. Hatta on. <laughs> Ben normalde bire kadar düşürürüm de neyse. O senin telefonun.
Oğlum o zaman telefonun şarjı bittiğinde açılmıyor. Zor açılıyor.
İs-, istersen, istersen on, istersen de on beş olunca yaparsın artık. Aa, birisi bana takas attı. Hadi reklamı bitir de gel. Bak adamı kudurtacağım.
Bitti.
Adamı kudurtacağım. Bütün her şeyimi göstereceğim. Gel bana katıl.
Kanka ben hiçbir şey yapamıyorum.
Altı tane efsanevim var. Adam kuduruyor. <laughs> Nasıl?
Oğlum.
Ay güvercin verdi.
Ha, geldim senin yanına.
Uy Sultan Papağanı verdi.
Son anda.
Ay baykuş verdi ezik. <laughs> Gel neredesin?
Oğlum ben daha ezik.
Neredesin? A bebek bir de. Gel hadi.
Yedi.
Gel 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 gel. Ama bu sefer kanka hiç toplamakla uğraşma. Hiç saklanmayalım. Full aksiyon. Dur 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 dur. Dur dur. Çık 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 çık. Sen gir. <laughs> Ay. Sen girdin ben çıktım. Aa. Ne? Oğlum o neydi lan? Çok uyumlu yaptık ama he. Aynen da.
Benim yanım, Ömer benim yanımda bir sürü kız var.
Oo, seviliyorsun ya.
Aa, kız bu. Erkek buldum.
Ya hadi gel gel. Hadi gel. Davet ettim seni.
Ben de çıktım.
Neredesin? Hadi gel. Oğlum ama çok çok ritimli oldu ya.
Server'dan çıktım.
Çok uyumlu yaptık. Sen girdin ben çıktım. Kanka niye çıktım söyleyeyim mi? Ee, bu kıyafet var ya. Az önceki kıyafet özelliklerini kaybediyordu. Bu kaybetmiyor. Bunu iki katı daha yüksek zıplıyorum. Ayrıca biraz daha hızlı gidiyorum. O özelliğini kaybediyordu. Bu kaybetmiyor artık. Bak.
Oğlum ben yerin altına indim.
Lan oyunu mu bozdu?
Lan benim oyunda oyun delirdi.
Nasıl?
Ben yer altında geziyorum şu an.
Oha, yer altında mı doğdun?
Of!
Oğlum server dışında doğdum.
Hayır, sen buradasın. Gözük. Altta gözüküyorsun bu oyuncular olarak. Ama burada değilsin. Ya oğlum yine çık.
Server dışındayım.
Yine çık ya.
Ben, oğlum ben niye dışında doğdum?
Allah. Lan tezgah var ya.
Tezgah lan bu.
Kanka kamerayı tutmana gerek yok. Zaten ben oraya bakmıyorum. Kamerayı boş ver. Aynen gir. Şimdi gel. Gir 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 gir. Kanka bak drift atıyorum. Tokyo drift. Kanka ben buradan şey, şey alayım mı? Yeniden doğma şeyi de alabiliyorum. Ya da alamıyorum galiba. Fakirim ben. Bütün param. Ben bütün paramı petlere bastım. Pet manyağıyım. Hadi içme, sakın içme. Sık içtin mi? Hadi gel. Gel. Bak şuradan gideyim. En az kalabalık olan yer en iyi yerdir.
Daha
Oo, oğlum ne hızlısı ya. Çok yavaşsın. Gel. Dur dur dur. Dur. Dur bir dur dur. Zıplama yarısı gel. üç, iki, bir zıpla. Senden daha yüksek zıplayayım. Koşu yarısı. üç, iki, bir. Koş koş. Aa! Koşu yarısı. üç, iki, bir. Koş koş. Aa! Şimdi ne yaptım?
öldüm.
Hayır.
O taraftaymış, öldüm.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ömer geliyor.
Hayır.
Orada gitme oraya, orada.
Sen ölürsen ben gel lan. Gel. O parçalanmıyorum. Hayalim bari. Nerede? O piti. Gel lan eşek Yusuf. Gel hoppa. Oo, gel. Niye beni öldürüyor? Ya gel çık.
Kim öldürdü seni?
Oğlum bak. Dikkatli ol ya. Biz niye bu kadar relax takılıyoruz?
Harbi ya. Çık çık.
Relax takılma bak. Sakin. Dikkatli oynayacağız, tamam mı? Bir şey diyeyim mi? Seninle videolar çok daha komik olur. <laughs> Arkadaşlar Yusuf'la daha çok video çekmemizi istiyorsanız abone olun, like atın, yeter. Yorum da yapın. Yorum yapmayınca siz üzülüyorsunuz. Benim
Olmuyor.
evet. Motive edin beni ya.
Yorum atın. Hiç yorum atmıyorsunuz. Ama görüyorum. altmış kişi izliyor. Hatta bir tane videomu iki binden fazla kişi izledi. Ama bir tane bile yorum yok. Siz ciddi, siz yani harbi ciddi misiniz? Kanka gel direkt ortadan gidelim ama çok dikkatli olalım. Benim zeka da ya bir türlü akıllanmadım he. Bir türlü akıllanmadım. Aa, şeyim gitti. Hayır, kaykay yapamıyorum. Keşke... Oğlum nereye gidiyorsun? Parşömen toplama. Onlar toplasın. Gel eğlenelim biz. Amacımız eğlenmek. Gel bakalım çocuk adam. Oğlum niye git? Gel çocuk bakalım.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Ha? Buradan. Canavarı görelim. Kovalattıralım. Sonra saklanalım.
Me and my conscience had a talk today.
Aynı yere de girmeyek oğlum.
Told me when I see the trouble, better walk away.
<laughs> Birimiz ölür artık.
Way. Sometimes you gotta space out.
Bak burada bir tane yer var. Bak gel bir.
Sometimes you gotta change route.
Bak burada bir tane yer var.
Sometimes
Ben buraya saklanırım. Eğer bir durum olursa. Sen de buradan gelip buraya falan saklanırsın artık. Gel. Evet.
it's gorgeous.
İlk saklanan ama sen ol. İlk, ilk önceliğimiz sen. Ben, ben heyecanı severim. Sen sevmiyorsun.
Ben olurum.
Yusuf vardı benimle aynı sınıfta arkadaşlar, haberiniz olsun.
Birinci sınıftan arkadaşım.
Nereden arkadaş? Evet. Ta birinci sınıf. Aa burada.
Evet.
Gel gel gel. Gel. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Gördü mü? Gör.
Ben
Görmedi, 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 görmedi. Görmedi, gel gel gel.
oyundan çıkmam lazım.
Mal görmedi.
Buçuktan sonra çık.
Tamam. Kanka görmedi. Nereye gitti? Gel gel gel. Bulak. Oğlum ya. Gördü sanmıştım. Boş ver buradakini. Aman aman biliyorsan. Abi nereye gitti ya? Bulmuştuk. Aa birisi yakalanmış. Onu ya kovalattırak mı? Oo, gel. Aa! Birisini öldürdüm. Birisini öldürdüm. Birisini öldürdüm. Neredesin? Parşömeni bırak. Bır ha, bırakma pardon, oyun bitmesin. Gel gel, neredesin? Neredesin? Oo geliyor. Saklandım. Gel gel gel. Geri git, geri git. Geliyor. Yakala. Hayır. Oha bu ne lan?
Bir dakika. Oha, oyun bozuldu. Oyun bozuldu. Ben dışarıdayım. Dışarıdayım. Bulutlar falan var. Gece bulutlar var.
Ay geliyor geliyor.
Yakalansana bir.
Yok yok.
Ölenler galiba burada doğuyor.
Oyunu bitireceğim.
Kanka, sonra canavarı görebiliyorum. Sana ipucu vereyim mi? Şu anda yakın değilsin. Evet. Herkesi görebiliyorum. Kanka şu anda uzaksın. Canavar sana doğru geliyor ama uzaksın. Kanka. Allah. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Oğlum süre bitti. O zaman gel videoyu bitirelim öyle. İki kat ödülümü de alayım. Oh. Çıpa çıpa. Şifa şifa mis. Gel bakalım. Gel.
Neredesin?
Buradayım oğlum. Arkanda arkanda arkanda.
O zaman arkadaşlar
Güzel. Dur. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay.